Kirpik dibi iltihabı klinik olarak hastaların göz kapaklarının çevresinde kepeklerin olması ve kirpik diplerinde kepeklerin olması ile bulgu verir. Bunun dışında bu kepeklerin olduğu yer kısımlarda kaşıntı olur. Ee, yine kirpik diplerindeki kanalların ağızlarının yağ salınımı yapan kanalların ağızlarının tıkanmasına bağlı olarak hastalarda kuru göz bulguları olur. Bu da yanma, batma, ışık, ışık hassasiyeti şeklinde bulgularla hasta klinik olarak e, hekime gelir. Biyomikroskopik muayene yaptığımız zaman kirpik diplerinde kepeklerin görülmesi, yine kirpiklerin dökülmesi, e, kirpiklerin bulunduğu alanlarda ülseri alanların olması, kirpiklerin zayıf olması ve renklerinin açılması gibi bulgular çoğu zaman blefarit tanısını koyduran bulgulardır.